Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün size Xiaomi'nin kulaklıklarından, kablosuz kulaklıklarından olan Earbuds Basic iki kulaklığını tanıtacağım. Kulaklık bu. Şu. Paketini açtım ben. Şöyle göstereyim. Şöyle aç kapat. Basit bir kulaklık. Kablosuz kulaklıkları. Bunun tanıtmamın sebebi bu çok satılan bir kulaklık oldu. Xiaomi'nin en çok sattığı kulaklıklarından birisi olan, çok da tutuldu. A yüz bire falan da geldi. Bayağı ta- talepleri de oldu bununla alakalı. Ne de bu da bana hediye olarak geldi. Gelmişken de elimize geçen bu fırsatı değerlendirelim dedim. Bunu size tanıtacağım. Ben bunun testlerini yaptım ama size sırayla anlatacağım. Bluetooth üzerinden televizyona nasıl bağlanır onunla kısaca bir anlatımını gerçekleştireceğim. Şimdi öncelikle kutu içerisinde ne çıkacak? Aldığınız zaman onu ben size söyleyeyim. Xiaomi'nin kutusu Mi logolu, altında etiketli. Bu etiketin altında bir seri numarası var. Bunu kazıyıp Xiaomi, yani tam adresi neymiş? Mi nokta com verify adresine girip oradan da kontrol ettirebilirsiniz. Çakma mı değil mi olduğunu oradan anlarsınız. Eğer ilk kez girdiğiniz siteye buradaki numarayı kazıyıp okuttuğunuz ilk kez gözüküyorsa orada birinci kez, o zaman cihazınız yenidir, orijinaldir. Eğer üç, beş, on, yüz veya beş bin, on bin gibi rakam çıktıysa, büyük ihtimal beş bin, on gibi çıkarsa o zaman sahtedir. Bilginiz olsun. Yani Xiaomi'nin cihazlarının bu adres üzerinden de sahte olup olmadığını testini yapabilirsiniz. Şimdi kutuyu açtığınız zaman ben size göstereyim. Ben bu kutuyu daha önce açtım tabii, kullandım, cihazı test ettim, parçaladım. Şöyle içerisinden, şimdi bunun bu kulaklığın üzerinde şöyle tek tek göstereceğim. Şurada bir tane kulakçık plastikleri var. Bu en küçük beden olarak geliyor. İçerisinde de şöyle bir poşet var. Poşetin içerisinde kulağınıza göre hangisi daha uygunsa büyük, orta şeklinde fazladan parçalar var. Bunlardan hangisi kulağınıza göre uyuyorsa onu kullanmanız için böyle bir tane kutunun içerisine, poşete bir tane bırakmışlar. Bunun üzerine şöyle bir tane şeffaf bir tane kılıf vardı. Şu şekilde onu da çıkarttım zaten. Bize içerisinde çok bir şey yok arkadaşlar. O yüzden kutu içeri çok önemli değil. Bir tane Türkçe anlatım kılavuzu var. Nasıl kullanırsınız onu gösteriyor. Bir tane de her dilde yazılmış olan şöyle kalın bir kitapçığı var. Bir tane de garanti belgesi var. Başka bir şey yok kutunun içerisinde. O yüzden kutu çok da önemli değil bu konuda. Ve kablo falan da çıkmıyor. Ayrıyetten onu söyleyeyim. Şarj adaptörü ve şarj kablosu çıkmıyor. Bu kendinden şarj olabilen bir kutu. Yaklaşık on iki saat tam doluyken on iki saat olarak cihazınızı şarj edebilirsiniz. Yani daha doğrusu kulaklık dört saat gidiyor. Tam dolu şarjken dört saat gidiyor. dört saat içerisinde bu kutu tam doluysa üç defa şarj edebiliyorsunuz. Yani on iki saat boyunca bu kulaklığı şarjlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Aralıksız olarak söylüyorum. Hemen burada micro U S B girişi var. Buradan cihazınızı, kutunuzu şarj edip kulaklıklarınızı onun üzerine şarj edebilirsiniz. Özelliklerinden biraz bahsedeyim ve anlatayım şöyle. Şöyle çıkardığınız zaman bunun üzerinde iki tane jelatin var.
Şarj edebilmeniz için. Şurada arkadaşlar burada iki tane jiletin var. Bazı arkadaşlar görememişler galiba. Burada iki tane jiletin var. Şarj olması için bunları çıkarmanız lazım içerisinden. Onu söyleyeyim. Özelliklerinden hemen biraz bahsedelim. Bluetooth kulaklık nasıl kullanılır? Tek dokunuşla açma kapama olarak kullanabilirsiniz telefon kullanıyorsanız veya e, televizyon izliyorsunuz veya müzik dinliyorsunuz. Tek tuşla müziği değiştirebilirsiniz. Çift dokunuşla tele-, telefonun menüsüne ulaşabilirsiniz veya yayını durdurabilirsiniz. İkisini aynı anda basıp uzun süre basılı tuttuğunuz, beklediğiniz zaman basıyorsunuz. Uzun süre bekliyorsunuz. Bu kendini resetliyor. Resetledikten sonra kutusunun içerisine bırakıyorsunuz ve tekrar çıkarttığınız zaman bu ikisi birbirini tanıyor. Veya basılı tutuyorsunuz bir tanesine. Ana kulaklık hangisi zaten şöyle ışığı tuttuğum zaman görürsünüz. Üzerinde ışıklar yanıp sönüyor. Bu ne demektir? Şu anda cihaz tanıtılmaya açık. Beyaz ışık yanıp sönüyor üzerinde. Uzun süre bastınız beş altı saniye ışık yanmıyorsa beş altı saniye bastığınız zaman bu ışık yanıp sönmeye başlar. Ondan sonra kablosuz cihazlara bunu tanıtabilirsiniz. Veya tek kullanmak istiyorsunuz. Birinizi, birini koydunuz kutunun içerisine. Bir tanesini kullanıyorsunuz. Diğeri orada şarj oluyor. Ve sonra tekrar değiştirebilirsiniz bunu. İkisini birden çıkardığınız anda ikisi birbiriyle eşleşir ve iki kulaklık olarak kullanabilirsiniz. Tekini koyduğunuz zaman da tek moda geçer. Tek kulaklık olarak bunu kullanabiliyorsunuz. Çağrı geldiği zaman tek tuşla açıp kapatabiliyorsunuz. Yine çağrı geldiği zaman da tek iki defa bastığınız zaman da çağrıyı iptal edebiliyorsunuz. Bu şekilde özellikleri de var. Ayrıntılar yine e, kitapçık üzerinde yazıyor. İsteyen onu alıp bunu da kullanabilirsiniz. Ekstra uzun bir mikrofonu yok. Şu şekilde sağ sol olarak baktığınız zaman şöyle kulağınıza takarsınız. Şu şekilde bir duruş stili var. Bunu da takayım. Şu şekilde kulakta yandan bakılışta bu şekilde bir görüntüsü var. Şimdi bunu bir de televizyona nasıl tanıtırız? Onu ben size kısaca bir göstereyim. Bu veya bunun gibi bir cihazların Bluetooth üzerinden nasıl cihazlarda televizyona bağlanır, ondan da bir kısaca örnek vermiş olalım. Şimdi televizyona geçelim. Şimdi öncelikle şunu bir göstereyim size. Bakın üzerindeki ışık yanıp sönüyor. Bu şu anda etraftaki bağlı cihazlar varsa onlara bağlanmaya yarıyor. Yani bu ışığın bu şekilde yanıp sönmesi sizin başka bir cihazla eşleştirmenizi sağlayacak olduğu anlamına geliyor. Bakın şu anda televizyonu netleştiriyorum. Televizyonu netleştirdiğim anda Mi True Wireless otomatik olarak e, oynatmak ister misiniz diyor. Şu anda ben daha önceden bağlattığım için şu anda onu seçmeyeceğim. İptal diyeceğim. Bakın tekrar televizyon üzerinde nasıl bağlanır onu göstereceğim size. Ana menüye geliyorsunuz. Televizyonda sizin tabi televizyonunuza göre bu değişir. Ama aşağı yukarı özellikleri aynıdır. Buradan kaynağa geçiyorum. Kaynakta bende bağlantı kılavuzu var. Bu Samsung televizyon. Diğerlerinde aşağı yukarı şeyleri aynıdır. Özellikleri. Bakın üstte ses cihazı var. Sağ tarafa geçiyorum. Sağ tarafta Bluetooth olarak gözüküyor. Bluetooth'u seçiyorum.
Bana diyor ki kullandığınız cihazın üzerindeki düğmeye basınız diyor. Ve şimdi ben de düğmesine basıyorum. Şimdi ayarlasın diyorum. Bakın karşıma şu anda eşlendi olarak çıktı. Bu normalde burada arıyor olarak gözükmesi lazımdı. Arıyor, buluyordu üzerine. Tekrar tamam dediğiniz anda bunu eşleşiyordu. Eşleştikten sonra tabii iş bitmiyor. Buradan çıkıyorum. Bunu eşleştiği için bunu bir de televizyonun hoparlörü olarak tanıtmam gerekecek. Bakın buraya geliyorum. Burada ayarlar var. Ayarlara geliyorum. Burada T V hoparlör diye bir seçenek çıktı. Hemen üst tarafa çıktığım zaman Bluetooth hoparlör listesi çıkıyor. Onu seçtiği zaman hemen Xiaomi'nin cihazı geliyor. Bağlan diyorum. Şu anda bağlanıyor ve bağlandı diye uyarımı aldım. Şu anda artık yapacağım işlemleri kulaklık olarak bu kulaklık üzerinden dinleyeceğim. Şimdi hemen bir film açalım ve ses sistemini bunun üzerinden bir test edelim. Şöyle bir tane film açalım bakalım. Ses nasıl geliyormuş. Ben de size deneyimlerimi hemen onun üzerinden aktarayım. Şu an sesini kısıyorum. Şu anda en düşük ses seviyesinde. En yüksek ses seviyesini alıyorum. Siz görüntüyü görüyorsunuz. En yüksek ses seviyesinde çok da etkileyici bir ses algılayamadım. Şu anda sesi kulaklıktan siz dinliyorsunuz arkadaşlar. Yani son ses de açık şu anda. Kulaklıklarımızın testini de yaptık. Bana kalırsa herhalde şu anki fiyatları yüz yirmi yüz otuz lira civarlarında, biraz daha yukarıdır, belki biraz daha aşağıdır. Yani konuşma için kullanımda normal. Müzik kullanımda fena değil, idare eder, güzel bir kullanım var. Ama film, film izlerken tam o e, güzel ambiyansı pek vermiyor size. Müzik de iyi, fena değil. Konuşmada da idare eder. Yani fiyatına göre zaten basic diyor. Bu temel bir ürün olduğu için aşırı bir performans bekleyemeyiz bundan ama çok sattığı için ben biraz daha umutluydum. Çok herkes methediyordu ama benim kendi kullanımda e, idare eder seviyelerde diyebiliriz. Çünkü kablosuz bir Bluetooth kulaklık. Oyunlarda oyunu izlerken oyunu size çekip gösteremedim. Çünkü telefondan videoyu çektiğim için o anda e, kulaklık testini yapamadım. Oyunda şöyle çok hafif bir gecikme var. Hani anlık oyunlar oynuyorsanız illaki bunu fark edersiniz. Yani şöyle bir top zıpladığı anda, top yere deyip hafif kalktığı anda sesi o zaman hissediyorsunuz.
Aradaki gecikme farkı da bundan kaynaklanıyor. Xiaomi'nin cihazlarında biraz daha iyidir ama farklı cihazlarda bu gecikmeleri daha fazla hissedebilirsiniz. yüz lira bandında bir kulaklık almanız gerekiyorsa kablosuz olarak alabilirsiniz. Ama fiyatları yüksek, yani üç yüz liralık bir kulaklık alayım mı, bunu mu alayım derseniz tabii ki buna girmeyin derim ben size. yüz liralık bandında bu. Ama kablolu bir kulaklık da kullanacaksanız çok da fazla bunu aramazsınız. Onu da söyleyeyim bu arada. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.